Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seymen. Bugün sizlere green screen'li güzel bir intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Bize lazım olan sadece iki program: Adobe After Effects ve Adobe CS6. Arkası transparanlı yapan herhangi bir Photoshop programı olabilir. Adobe After Effects'in herhangi bir sürümü olabilir. Ben burada birkaç tane çıkarmıştım. Şimdi beraber çıkaracağız. Şimdi bize bir tane avatar lazım. Burada foto diye daha demin indirdiğim benim profil fotoğrafım var YouTube kanalımın. İlk önce onu alıyoruz ve Adobe CS6 ile açıyoruz. Adobe CS6 ile açtıktan sonra buna ben yakınlaştırıp yuvarlak yapacağım için, küçük olduğu için sizinkisi resminiz büyük, hiç böyle olmayacak. Direkt açtığınız gibi kesmeye başlayacaksınız. Burada siz de burada dörtgen işaretleme aracı olarak gözüken yeri oval işaretleme aracı olarak seçiyoruz. Basılı tutup ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar bir yuvarlağı alıyorsunuz. Ondan sonra sağ tık yapıp kopyalamayla katmana tıklıyoruz. Alt katmanın kilidini açıp alt katmanı delete'ye basıp siliyoruz. Gördüğünüz üzere transparanlı bir resim ortaya çıktı. Farklı kaydete geliyoruz. Farklı kaydetten bunu PNG olarak kaydediyoruz. Taramalı tamama tıklıyoruz ve fotoğrafımız kayıt oldu. Şimdi Photoshop CS6 ile şimdi arkadaşlar Photoshop programımızı açıyoruz ve dosyaya gelip yeniye tıklıyoruz. Burada 1920 1080 çözünürlüğü 10 bir tane yeni bir sayfa açıyoruz, proje alanı. Buraya bizim internete green screen yazarak aldığımız bu fotoğrafı buraya atıyorum. Büyütüyorum. Büyüttükten sonra tamama tıklıyorum. Üstüne bizim transparanlı yaptığımız fotoğrafı atacağız. O burada ama siz kendi yaptığınızı atacaksınız. Ben de bu biraz daha kalitesi daha iyi olanı atacağım. Ne kadar kötü görünürse görünsün arkadaşlar. Bunu Photoshop programı düzeltiyor. Çözünürlüğünü yükseltiyor yani. Şöyle birazcık küçük yapıyorum çünkü After Effects'te sığması için biraz ortaya küçük yaptım ve tamama tıklıyorum. Gördüğünüz üzere HD bir kaliteye getirdim. Şimdi arka plana delete üstüne basıp delete'ye basıp siliyorum. Dosyaya gelip farklı kaydet diyorum. Farklı kaydedip uzantısını PNG olarak seçiyorum. Tamama tıklıyorum. Sol aşağıda gördüğünüz üzere kaydediyor.
Kaydetti. Kaydettikten sonra Photoshop programını kapatıyorum. Artık hiçbir bağımız kalmadı. Atabiliriz. Şimdi bizim kaydettiğimiz fotoğraf burada. Bu mu? Bu değil. Şu. Kaydettiğimiz fotoğraf bu. Biraz yüklenmesini bekleyeceğim. Gördüğünüz üzere yeşil arka planlı fotoğrafımız bu. Şimdi internete girip YouTube'a giriyoruz ve buradan CNC Pack, SYNC Pack'i indiriyoruz. Bu pack ne işe yarıyor peki? Bu pack bizim müziğimizle fotoğrafımızın aynı anda hareket etmesini sağlıyor. Buradan herhangi birini, beğendiğiniz birini seçip indirebilirsiniz. Ben burayı kapatıyorum çünkü benim CNC Pack'im burada. Ben indirmiştim. Ben 4'ü açacağım. 4'te ilk önce müziğinizi alıp buraya atmak zorundasınız. Çünkü arkadaşlar After Effects'te bunların hepsini isteyecek. Ben burada birkaç tane yaptığım için hepsinin şeyi burada. Birkaç tane yaptığım için hepsinin müzikleri burada. Şimdi CNC 4 AEP uzantılı dosyamıza çift tıklayarak açıyoruz. Çift tıklayarak açtıktan sonra gelen pencerelerin hepsine oka tıklıyoruz. Oka tıkladıktan sonra gördüğünüz üzere şurada bir tane ekran çıktı. Bunların hepsini sol tarafta bizden istiyor ne koyayım diye. MP3'e üstüne çift tıklıyorum ve buradan S'ye basarak CNC 4'e çift tıklıyorum. Gördüğünüz üzere müzik buraya geldi. Sıra JPEG yazan dosyada. JPEG değil, bunu PNG'de kaydedebilirsiniz. Tamam'a tıklıyorum. Tamam'a tıkladıktan sonra gördüğünüz üzere geliyor. Birazcık şöyle ileri alayım. Şimdi bunu küçülteceğiz. Bayağı büyük yapmışız yalnız. Harbiden bayağı bir büyük yapmışız ekrana sığsın diye. Birazcık yukarı doğru çıkarak bunu küçültebiliyoruz. Azıcık şöyle aşağıda çekip ondan sonra bunu kendimize göre ayarlayacağız. Yuvarlak. Orta, tamam. Tekrar tıklayıp bunu birazcık ekrana göre büyütüyorum ve buradan render almaya başlıyorum.
Bu ilk render alıyor, yeşil ileri doğru gidiyor. Ondan sonra bir de arkadaşlar masa üstünde kaydetme intro. Şimdi masa üstüne kaydetme render'ımı alacağım. Buradan herhangi bir şeyin üstüne tıklayıp CTRL M'ye tıklıyorum. CTRL M'ye tıkladıktan sonra size şuradaki yere tıklayarak snc4.avi istediğiniz yere kaydedebiliyorsunuz. Ben bunun ismini değiştireceğim. Kaydete tıklıyorum ve render'a tıklıyorum. Hiçbir şey yapmadan. Bunun boyutu çok yüksek gelecek ve bu intro donacak arkadaşlar. Bunu render yaparken koyarsanız hiçbir donma yaşamayacaksınız. Veya bunu direkt bir render'dan geçirebilirsiniz. Yaptıktan sonra tüm donması kalkıyor. Burada FPS düşüşü olduğu için donma yapıyor. Kısa bir sürede kaydetti. 1 dakika 15-16 saniye içinde kaydetti. Bu ikinci render'ı yine atıyor masa üstüne. Bu ondan da kısa sürüyor. Burada da saniyesini görebilirsiniz zaten. Gördüğünüz üzere dring diye bir ses çıktı ve bu bizim masa üstünde kaydettiği anlamına geliyor. Şuna hayır diyoruz. Kapat diyoruz. İsmimiz neydi bu? Bunu açınca intromuz donacak ve çok yüksek bir gigabyte olacak. Açılması bile uzun sürüyor. Gördüğünüz üzere intro donuyor. Şimdi bu donmayı geçireceğiz. Kapatıyorum introyu. İlk önce arkadaşlar bir kaç gigabyte olduğuna bakalım. Intromuz 1.73 GB. Bunu 2 MB'a falan düşüreceğiz. Şimdi geliyoruz herhangi bir render programına. Şu an burada Camtasia Studio 8 var yakınımda. Açıyorum bunu. Bu Camtasia Studio 8 ama birazcık şeyini düşürüyor. Ekran kalitesini düşürüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere introyu buraya attım.
Gördüğünüz üzere burada yine donuyor. Bunu renderlarsa bu donmaların hepsi kalkacak. HD olarak 720p ben renderleyeceğim. Masa üstüne direkt kaydedilsin. Şöyle ismini değiştirelim. Intro yazıp renderlayalım. Çok kısa bir sürede renderlayacak. Ve bunun megabaytı 2'ye falan düşecek. Gördüğünüz üzere intromuz hazır arkadaşlar ve 2,19 megabayta düşürdü. Gigabaytlarda olan intromuzu megabaytlara düşürdü arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.